Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün e, şimdi size elma reçelinin nasıl yapılacağını anlatacağız.
Aleykümselam.
Antalya Gömbe ilçesinde meşhur elma reçeli. E, ve Süleyman amcamla beraber eşi e, Fatma teyzemiz, ikisi birlikte anlatacaklar.
Fatma ile bu. Fatma'nın.
Evet Süleyman amca, hangimizden başlıyoruz? Fatma teyzem, senden başlayalım.
Ha, başladı.
İlk önce golden elmadan oluyor zaten bu. İlk önce kabuklarını soyuyoruz. Ondan sonra soyduktan sonra miktarı kireçli suyu yatırıyoruz. Kilo başına şeker katıyoruz. Mesela yarım kilo golden tatlı olduğu için yarım kilo yeterli geliyor. Ve herkesin yiyiş tatlı şekline göre de.
Evet.
Ondan sonra şekerde de bir gün bırakıyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra kaynatıyoruz. Oluncaya kadar, göbeğindeki beyazlık gidinceye kadar ağdalaşıncaya kadar beş katı kadar su katıyoruz. Veya beş katı on katı su katıyoruz.
Çok iyi, güzel. Ee, peki bu
Ondan sonra reçel şeklini alıyor zaten.
anladım. Ee, Süleyman amcamızın dediği gibi bir de şeyimiz vardı herhalde. Kirece falan yatırıyoruz.
Ya yatırıyoruz dedim ya.
Ha.
Kirece yatırıyoruz.
Ya yatırıyoruz.
Peki kaç saat pişiyor bu?
Bu on on beş saati falan buluyor. on saati buluyor. En az on saat.
on saat.
Hı, on saati geçiyor yani.
Anladım.
Geçiyor.
Ee, peki a- e, halkımız mesela bunu yapmak istese yaptığı istediği kadarına bağlı değil mi? Ne, ne kadar yapmak istese.
Tabii ne kadar yapmak isterse o kadar şeker katıyor. Ne kadar yapmak isterse satabilir de yani.
beş kilo elma yapıyorsa iki, iki buçuk kilo şeker yeterli.
İki buçuk kilo kadar şeker yeterli geliyor. İşte iki buçuk, üç en fazla.
Anladım.
Ama bunu odunlu bir az yakıp bir çok yakarsan randımanı değişir.
Anladım. Çok güzel.
Pişmekte bir anormallik olur, gecikme olur.
Ha soğuk, soğuk su, soğuk su konmayacak.
Ha, soğuk su koymayacaksın. Yani başında bak bizim güğümler var.
Anladım. Evet arkadaşlar, şu anda e, anlat Süleyman amcam.
Ha. Ha, bu güğümlerde suyu ılıtıyorsun, buna ilave ediyorsun çekildik sıra. Bak.
Anladım.
Aman düşersin.
Çekildik sıra ilave ediyorsun, altını devamlı yakıyorsun. Elma reçelinin oluşu bol odun. Başka bir şey yok.
Anladım.
Yani bir gün şek- kireçte yatıyorsa bir gün de şekerde yatacak. Ateşe ondan sonra gelecek.
Anladım.
Bu kadar.
Çok teşekkür ederim Süleyman amca. Çok teşekkür ederim Fatma teyzem.
Bir şey değil. Yiyenlere afiyet olsun.
Yani afiyet olsun.
Allah razı olsun. Elinize kolunuza sağlık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi elma
Hep beraber yeriz.
Yarın yeriz inşallah.
reçelimiz şu anda pişiyor.
Hep beraber yeriz.
Heh.
Ee, pişme süresi gece on ikide buluyor, e, doluyor. Şimdiden kış hazırlığı başlanmış.
Ayvayı da böyle yapıyoruz. Ayva reçelini de böyle yapıyoruz.
Allah Allah.
Ayva da yapacağız yarın bir gün. Burada olursa onu da yapacağız.
Zaten buradayım çok şükür inşallah.
He.
Size beraberiz.
Ayvayı da he. Ay, ayvayı da yapacağız böyle.
Bu arada arkadaşlar gözlerim dumanla dolduğu için çok fazla giremiyorum ateşi içerine. Gördüğünüz gibi elma reçelimiz pişiyor.
Bak biz tarhanamızı bulgurumuzu da kendimiz yapıyoruz.
Bunun yemesi de efendim?
Tarhanamızı bulgurumuzu da kendimiz yapıyoruz.
Oo, çok iyi. Bunun yemesi de tatlı olur o zaman.
Çok. Çok güzel. Bunu Süleyman amcam seviyordu, ben öyle yapıyorum. O tatlıyı sevdiği için yapıyorum ben bunu.
Hani çünkü şimdi şöyle bir şey, e, biz görüyoruz sürekli de reçelleri falan.
Bir de doğal ya.
E, çilek reçeli, böğürtlen reçeli, kayısı reçeli, onları görüyoruz.
Onlardan da yapıyorum. Onlardan da yapıyorum.
Ama elma reçelini ilk defa görüyorum ben.
Evet, ayva ile elma çok az oluyor zaten.
Arkadaşlar e, video,
Bir de koruyucu olmadığı için bunlarda.
videoyu burada sona erdiriyorum. Bugünlük bu kadar böyle. E, Fatma teyzemin ve Süleyman amcamın anlattığı şekilde halkımıza inşallah sunacağız. Ha, tek e, Antalya Gömbe, Antalya Kaşa, Antalya Elmalı şart değil. Türkiye'nin her yerinde yapabilirsiniz bunu. Evet, videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Devamı başka zaman inşallah ayva reçeliyle beraber gelecektir. Hayırlı akşamlar. İyi günler.